Resime olan bu hassasiyetimin çok daha böyle uygulamaya dönüşmesindeki en itici güç de okulun ilk dersinde resim öğretmenimin sınıfta sorduğu resim nedir sorusuna verdiğim cevap üzerine oldu. Birdenbire kendimi çok büyük bir kahraman ve ressam gibi gördüm. O anda öyle bir his geldi bana. Belki de resme başlamamda ve bu kadar ilgi alaka göstermemde belki de bunun çok büyük bir etkisi vardır diye düşünüyorum. Zaten kişisel olarak da şu görüşteyim. Herkeste bir cevher var. Yani ona inanıyorum. Önemli olan bu cevheri, bu dağın içindeki madeni önemli olan keşfetmek. Bir resmi ne kadar güzel çizerseniz çizin, eğer gözlerini benzetemezseniz o resmin çok fazla bir değeri yok. Onun aziz hatırasını yaşatmak ve ona bolca fatihalar ve dualar göndermek maksadıyla onun portre resmini çizmeye karar verdim. Hak için sanat anlayışından yanayım ve çizdiğim resimlerin mümkün mertebe topluma güzel mesajlar veren, sevgiyi, saygıyı, barışı, huzuru yansıtan, insana mutluluk veren, insanı gülümseten ve iç huzuru büyük ölçüde sağlayan resimler olmasına dikkat ediyorum.
İstiklal Gazetesi'nden herkese merhaba. Bugün 4. Vergi Mahkeme Başkanı Ahmet Güler bizlerle. Başkanım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, kaç yıllık Vergi Mahkeme Başkanısınız?
14 yıldır 4. Vergi Mahkemesi Başkanı olarak görev yapıyorum. İlk mahkeme başkanı olarak atandığım yer de burası. 2011 yılında atandım. O günden beri mahkeme başkanlığı görevimi sürdürmekteyim.
Aynı zamanda resim çizmeye merakınız var. Resim çizmeye ne zaman başladınız?
Ortaokul yıllarında başladım. Resme biraz ilgim olduğunu anladım. Resim konusunda güzel düşüncelerimin olduğunu anladım. Kendimi geliştirmeye karar verdim. Çok basit resimlerden, manzara resimlerinden, portre resimlerden başlayarak kara kalem çalışmalarla resme başladım diyebilirim. Ortaokulda ve lisede bunu peyderpey geliştirdim. Zamanla çok iyi bir seviyeye geldiğini düşünüyorum. Bu hususta özellikle resim öğretmenimin bana çok büyük katkısı oldu. Şimdilerde rahmetli olduklarını öğrendiğim resim öğretmenlerim Sayın Mazlum Ümit, Cevat Dereli gibi resim hocalarından çok güzel çalışmalar, destekler aldım. Çizdiğim resimlerin okulun atölyesinde, resim atölyesinde sergilendiği zaman çok mutlu olurdum. Bunlar benim için çok motive edici olurdu. Resme olan bu hassasiyetimin çok daha böyle uygulamaya dönüşmesindeki en itici güç de okulun ilk dersinde resim öğretmenimin sınıfta sorduğu resim nedir sorusuna verdiğim cevap üzerine oldu. Sınıfta hiç kimse öğretmenimin tam istediği cevabı veremedi. Ben nasıl olduysa resimle de çok o anda, o aşamada ilgili olamasam da hocamın, resim öğretmenimin resim nedir sorusuna verdiği soruya çok güzel bir cevap verdim. Aklımda öyle kalmış demek ki. Öğretmenim bu cevabı çok beğendi ve sınıfa alkışlattı beni. Şimdi bunu anlatırken bile çok duygulandım. Birdenbire kendimi çok büyük bir kahraman ve ressam gibi gördüm. O anda öyle bir his geldi bana. Belki de resme başlamamda ve bu kadar ilgi alaka göstermemde belki de bunun çok büyük bir etkisi vardır diye düşünüyorum. O andan itibaren daha yakından ilgilenmeye ve bu merakımı daha belli bir şekle, ete kemiğe büründürmeye karar verdim. O günden bugüne çok uzun yıllar oldu gerçekten.
Ortaokul yıllarında başlayan bu alışkanlığımın bugün halen devam etmesi tabii ki böyle bir güzel anıya bağlı diye düşünüyorum. Bunun çok büyük etkisi olmuştu. Düşünün, daha çocuksunuz ama öğretmen sınıfta sizi bir ressam gibi alkışlatıyor ve sizin verdiğiniz cevabı çok beğeniyor. Ben de bunun bir tesadüf olmadığını, demek ki resimle ilgili özel bir merakımın, bir hassasiyetimin olduğunu keşfettim. Zaten kişisel olarak da şu görüşteyim. Herkeste bir cevher var. Yani ona inanıyorum. Önemli olan bu cevheri, bu dağın içindeki madeni önemli olan keşfetmek.
31 Mart 2015 yılında teröristler tarafından öldürülen Mehmet Selim Kiraz savcımızın portresi var arkamda. Siz çizdiniz. Neler hissediyorsunuz?
10 yıl olmuş. Gerçekten de menfur bir saldırı sonucu değerli savcımızı şehit verdik. Bu vesileyle her türlü şiddete karşı olduğumuzu, her türlü hukuksuzluğa ve yanlışa karşı da meydan okuduğumuzu ve yargı olarak her zaman hakkın, hukukun, adaletin ve barışın yanında olduğumuzu da bu vesileyle yüksek sesle bir kez daha haykırıyoruz. Ben ismen tanıdığım, ismen bildiğim çok değerli meslektaşımın böyle bir saldırı sonucu hem de tüm ülkeyi, tüm milletimizi derinden etkileyen böyle bir olaydaki şehadetini ilk andan itibaren takip edip çok etkilenmiştim. Onun aziz hatırasını yaşatmak ve ona bolca fatihalar ve dualar göndermek maksadıyla onun portre resmini çizmeye karar verdim. Yağlı boya olarak düşündüğüm bu çalışmayı yaklaşık 3 ay gibi bir sürede tamamladım ve 2016 yılından sonra bu adliyelerde bu resmi de diğer sergilerimin yanında sergiledim. Yaptığım çalışmaların, yani serginin ana baş resmi de bu değerli savcımızın resmi oldu. Bütün sergilerimde de hem yer verdim hem de sergimi onun aziz hatırasına ithaf ettiğimi de en başta belirttim. Meslektaşlarımız tarafından ve halk ve toplum tarafından, sanatseverler tarafından da çok büyük ilgi gördü. Beni çok derinden etkileyen bu olayı her hatırladığımda tabii ki hüzünleniyorum ve her türlü şiddetin ve terörün, hain saldırının, alçak planlarının her türlüsüne karşı olduğumuzu da bir kez daha yargı olarak yüksek sesle dile getiriyoruz.
Adalet mücadelesini sanat yoluyla birleştiriyorsunuz aslında. Çizimlerinizde hangi temalarla değerlendiriyorsunuz?
Gerçekçi sanat anlayışından yanayım. Resim çalışmalarımda hemen her türden resim olmakla birlikte ağırlıklı olarak portre çalışmalarım var. Bunun yanında natürmort resim, peyzaj türü resimlerim de var. Yani manzara resimlerim de var. Yine kızım ve çocuklarım için çizdiğim, çocuklara hitap eden resimler de var. Genel olarak resim dünyasına baktığımızda 3 akımın geçerli olduğunu ve 3 akımın konuşulduğunu görüyoruz. Bir tanesi sanat için sanat anlayışı, öbürü halk için sanat anlayışı, üçüncüsü de hak için sanat anlayışı. Ben üçüncü prensipten yanayım, resimlerimi de bunun için çiziyorum. Hak için sanat anlayışından yanayım ve çizdiğim resimlerin mümkün mertebe topluma güzel mesajlar veren, sevgiyi, saygıyı, barışı, huzuru yansıtan, insana mutluluk veren, insanı gülümseten ve iç huzuru büyük ölçüde sağlayan resimler olmasına dikkat ediyorum. Bütün resim çalışmalarımın özünü bu gayret ve bu inanç oluşturuyor.
Çizmiş olduğunuz resimler ilgi görüyor ve resim çizdiğiniz anınız var mı? Yani unutamadığınız bir anınız var mı?
Tabii çok anılarım var. Mesela mahalleden ilkokul öğretmenim geçerken bana oğlunun resmini, küçük vesikalık resmini uzatıp "Ahmet, resim çizdiğini duydum. Benim de oğlumun resmini çizer misin?" demesini hiç unutamıyorum. Benim için çok teşvik edici olmuştu. Ve onun çocuğunun, şimdiki 40 yaşlarda olan çocuğunun resmini, portre resmini çizmiştim. Portre resim şu anda bende mevcut, burada mevcut. Sergilerimde de var o resmin. Onu sergiliyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Sergilerimi tamamen amatör bir ruhla çiziyorum. Hiçbirinde ticari bir gayem ve satış maksadım yok. Koleksiyonerler, bazı sanatseverler benden satın almak istiyorlar. Ancak şimdiye kadar hiçbirini satmadım. Hepsini tamamen amatör ruhla çiziyorum ve benim bir parçam gibi, evladım gibi oldular. Bu arada tabii çok daha fazla üretmediğimi, çok daha resim çizmediğimi, çizmek istediğim halde çizemediğimi de söylemeliyim.
Peki başladığınız bir çizimi kaç günde bitiriyorsunuz?
Ortalama bir resim 15 günde, 20 günde biter bir resim. Ancak ben işlerimin yoğunluğu sebebiyle 2-3 ay gibi bir sürede ancak bitirebiliyorum. Bazen daha uzadığı da oluyor. Yani resimden resme, konudan konuya değişiyor. Resim çizerken çabuk çizip bir an önce hızlandırılmış televizyon çekimlerinde olduğu gibi bir an önce sonuca ulaşmak ve resmin altına imzamı atıp bu resim bitti demek istemiyorum. Böyle bir resim anlayışım yok. Yavaş yavaş sindire sindire, tadını çıkara çıkara ve mümkün mertebe de beni dinlendireceğine inandığım zamanlarda resim çizerek resmimi yapmaya, tamamlamaya çalışıyorum. Acele etmiyorum. Hatta bu resim çizmeden ve bu yöndeki davranışımdan kaynaklanıyor olsa gerek. Bu benim özel hayatımdaki başka davranışlarıma da yansımış durumda. Mesela rahmetli annem biraz elimin ağır olduğunu, yavaş ve üşengeç olduğumu söylerdi. Kendi kendime düşünürdüm acaba annem neden bu kanaate vardı diye. Sonra düşündüm ki resim çizmekten dolayı, resmi ağır ağır çizdiğim için yavaş yavaş çok detaycıyımdır ben. Annem de benim bu huyumun başka şeylere yansıdığını da görmüş olacak ki beni eli ağır olmakla, biraz geç kalmakla suçlardı. Haksız da değil yani ama <laughs> yapacağım bir şey yok. <laughs>
Peki ileriye doğru bir hedefiniz veya projeleriniz var mı?
Çok güzel projelerim var. Mesela bizim Bölge İdare Mahkemesi için, bu bina için çok devasa ve güzel, görkemli resimler çizmek istiyorum. Yargıyı, hukuku, adaleti, teraziyi yansıtan çok güzel sanatsal değeri olan resimler çizmek istiyorum. Böyle resimler tasarı olarak benim kalbimde ve beynimde var. Buna zaman kalacak mı? Çünkü bir süre sonra emeklilik yaşımız geldi gelecek. Ona kadar zamanımız olacak mı bilmiyorum. Ancak böyle devasa güzel resimler çizmek istiyorum. Yine 3 boyutlu resimler çizmek istiyorum. Derinliği olan resimler çizmek istiyorum. Belki de şimdiye kadar hiç denenmemiş bir resim çalışması bu. Çünkü 3 boyutlu, yani derinliği olan resim çizmek çok zor. Hele yağlı boyayla bunu çalışmanız çok çok zor. Türkiye'de böyle bir sanat çalışması var mı? Böyle çizen var mı? Doğrusu onu da bilmiyorum. Şunu biliyorum. Bilgisayar ortamında resim teknolojisinden yararlanılarak çizilen bu tip derinlikli Üç boyutlu resimler var. Ancak onlar çizim değil, bilgisayar ortamında teknolojinin yardımıyla oluşturuluyor. Ama ben fırçayla ve yağlı boyayla binbir emek vererek çizmek istiyorum. Böyle hani bir tane de olsa böyle bir tablo çizmek istiyorum. Böyle de bir projem var. Bunun da çok yararlı ve güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Böyle bir hayalim var. İnşallah o projemi de gerçekleştiririm. Bir de ileri dönük olarak belki emekliliğimde olabilir. Daha sosyal yönü güçlü olan, mesaj içeren, belli bir amacı olan resimler çizmek istiyorum. Sadece durgun doğayla veya manzara, ağaç, kuş, çiçek, böcek resimleri değil ama onun yanında tamamen mesaja dönük, belli bir fikre dönük, görüşe dönük veya inanca dönük ama tabii siyasi kastetmiyorum. Hayatın tamamen içinde olan, insanın sevgisine, saygısına, kalbine hitap eden resimler çizmek istiyorum. Mesaj derken onu kastettim. İnşallah bu tip resimler de çizerim ve güzel bir çalışma sürecim olur. Öyle düşünüyorum. Özellikle emekliliğimde bolca zamanım olacağı için inşallah diyorum.
Peki başka hobileriniz var mı?
Çocukken ortaokul yıllarında, özellikle ortaokul 1'den itibaren iki büyük hobimin, alışkanlığımın olduğunun farkına vardım. Bir tanesi resim çizmekti. Resmi çok sevdiğimi ve bu konuda çok ilgili, alakalı olduğumu anladım. İkincisi de pul biriktiriyordum. Resim sanatsal bir çalışma, bir heves belki ama pul biraz daha sosyal, biraz daha kültürel bir çalışma. Ama ikisi birbiriyle çok bağlantılı, ikisi birbirine çok yakın iki kavram. O yaştan itibaren hem resim çizmeye hem de pul biriktirmeye başladım. 4 ciltlik sayısını şu an kesin olarak bilemedim ama 3000 ile 4000 arası olduğunu tahmin ettiğim bir pul koleksiyonum var. Tamamen amatör. Kendi çabalarımla biriktirdiğim pullar. Yurt içi ve yurt dışı pullardan oluşuyor. Dünyanın bütün ülkelerinden hemen hemen pullarım var. Osmanlı dönemine ait pullarım var. Cumhuriyet sonrası pullarım var. Görülmeye, üzerinde değerlendirme yapmaya değer bir pul koleksiyonum var. Bununla ilgili olarak da ileride belki yine yargı tarihinde bir ilk olacak ama böyle de bir sergi açmayı düşünüyorum. Evet, inşallah pullarımı da sergilemeyi düşünüyorum. Hatta pul sergim için bir afiş çalışması yaptım. Afişi tamamladım. Bölgemizden de gerekli izni aldım. PTT Genel Müdürlüğü'nü aramak suretiyle gerekli altyapıyı ve teknik hususları da görüştük. Ancak tam o sırada Covid salgını sebebiyle bunun mümkün olmadığını anladım o anda. İşte o da 2 yıl 3 yıl kadar sürdü biliyorsun. Şimdilik bir kenarda o proje duruyor. Unutmuş değilim ama inşallah nasip olursa onu gerçekleştirip böyle bir pul sergisi yargı tarihinde bir ilk olacak. Onu gerçekleştirmeyi ve pul sevgisini, ki çocukluktan kalan bir alışkanlık bu, o sevgiyi tekrar canlandırmayı, tekrar konuşulur hale getirmeyi düşünüyorum inşallah.
İnşallah başkanım.
İnşallah.
En çok çizerken beğendiğiniz, en çok çizmeyi sevdiğiniz resim nedir?
Tabii ki en rahatlatıcı resim hiç şüphesiz manzara resmidir. Yani doğa resmi dediğimiz resimleri çizmek insana çok ayrı bir mutluluk ve huzur verir. İster kara kalem çizilsin, ister yağlı boya çizilsin, ister sulu boya veya akrilik çizilsin. Manzara resimleri her zaman hem daha kolay hem çok daha rahatlatıcıdır, Dinlendiricidir. Ama diğer tür resimler, örneğin yağlı boya bir portre çizdiğiniz zaman o kadar huzuru ve mutluluğu size vermez. Ama onu bitirdiğiniz zaman eğer güzel bir eser ortaya çıkarabildiyseniz onun da mutluluğu tarif edilemez. O sizi çok değişik mutlu eder. Çünkü yaklaşık 10 kadar resim tekniği çeşidi var. Bu resim türleri içinde en zor olanı portre resim çalışmasıdır. Portre resim çalışmasının da içinde en zor olanı yağlı boyadır. Yağlı boya teknikle yapılan resimler, portre resimleri en zordur. Çünkü telafisi mümkün değil. Yani değiştirilmesi, düzeltilmesi çok çok zor. Portre resmin içinde de en zor olan kısım yüzlerdir. Yüz. Yüzü çizmek gerçekten çok zor. En önemli kısım orası çünkü. Yüzün içinde de en zor olan kısım gözlerdir. Bir resmi ne kadar güzel çizerseniz çizin, eğer gözlerini benzetemezseniz o resmin çok fazla bir değeri yok. Ama gözlerini iyi başarıyla yapabilirseniz, o havayı, o ışığı verebilirseniz, yansıtabilirseniz resminiz de o ölçüde başarılıdır. Portre resim çizmek gerçekten zor. Ta çocukluk yaşından başlayarak günümüzde resme ilgi olanların, ressamların, amatör veya profesyonel çalışanların pek portreyle arası yoktur. Yani pek portre çizmezler. Neden? Ya da portre resim çizen azdır yani sayısı. Neden? Çünkü çok zordur. Bir el halısı gibi ilmek ilmek işlemek gerekir. Resmin kaşıyla, gözüyle, saçıyla, oranıyla, yüzüyle, her şeyle ilgilenmeniz gerekir. Ama bir doğa resmi çizdiğiniz zaman böyle bir mecburiyetiniz yok. Yani ağacın yaprakları illa ağaca benzesin, kuşun kanadı illa böyle olsun. Hiç böyle bir mecburiyet yok. Kuşu güzel çizin, ağacı güzel çizin. O kendisi zaten güzel. Dolayısıyla hem kolay bir resim çiziyorsunuz, hem hoşa giden bir resim çiziyorsunuz, hem sonunda dinleniyorsunuz diğerinden daha farklı olarak. Onun için resim çizenler hangi aşamada olursa olsun genelde manzara resmi çizmeyi çok severler. Bu sebepten dolayı. Portre biraz daha profesyonellerin işi. Öyle çabuk hemen çizmeye falan gelecek bir resim değildir. Ortalama işte 2-3 ay gibi bir sürede Sayın Savcımızın, şehidimizin yağlı boya portresini tamamlayabildim. Çizerken şöyle bir anım oldu. Bir an önce de aynı zamanda çizip sergiye yetiştirmek istiyordum. Fakat ışıklar kesildi birdenbire. Karanlıkta mahkeme içinde yürürken cep telefonumun da şarjı bitmişti. Onun ışığından da faydalanamadım ve koridorda büyük bir çiçek saksısına çarpmak suretiyle, duvara da aynı zamanda toslamak suretiyle devrildim. Yani önce bir boşluğa düştüğümü hatırlıyorum. Yani acaba dedim bir başka bir boşluğa mı düştüm diye. Karanlık çünkü. Sonra kendime geldiğimde çiçek saksısının toprağıyla birlikte devrildiğini ve benim de bir sütuna tosladığımı fark ettim. Çiçek saksısı da sütunun yanında olduğu için aynı anda ikisine birden çarptım tabii. Kendime geldiğimde tabii bir şaşkınlık ve bir ağrı hissettim. Fakat ilk aklıma gelen şey bu çizdiğim resmi tamamlayamama, acaba yarım kalır mı düşüncesi oldu. Sağ elle de çizdiğim için acaba sağ elimde bir şey var mı diye ilk yokladığım, kontrol ettiğim elim oldu. Şükür baktım elimde bir şey yok. Sol elime o an hiç bakmadım bile ama sol elimi çarpmışım Allah'tan. Sol <laughs> elimle bir hafta kadar bir dinlenme dönemim oldu. Ama sağ elimde şükür herhangi bir şey yoktu ve ben resmi tamamladım. Böyle de bir anım var. Şimdi tabii ki resim çalışmalarım olduğu zaman daha dikkat ediyorum <laughs> kendime.
Daha dikkatli davranıyorsunuz.
<laughs> Evet.
2-3 ay sürede çizdim dediniz, değil mi?
Evet, evet.
Daha kısa süren çizimleriniz oluyor mu?
Var tabii, yani bir haftada da çizilebilir. Gerçi böyle bir resim bir haftada çizilemez tabii ki. Bir hafta çok daha kısıtlı, sınırlı bir zaman olur ama yani bir haftada çizilen portre resimlerim de var. İşte sipariş üzerine akrabalarımın, tanıdıklarımın resimleri olduğu zaman genelde vesikalık fotoğraflar üzerinden çalışıyorum. Bazen resim çok daha net, biraz da kişi, hatırlı kişi acele ediyor. Bunu diyor, bir an önce çizer misin diyor. Mesela öğrenci yurdunda kalırken üniversite yıllarımda biraz işi profesyonelliğe döktüm. Belli bir ücret karşılığı portre resim çizmeye başladım. Biraz da geliştirdiğim için o yıllarda işte bilmem Libyalı, Filistinli, işte Suriyeli, Iraklı, Pakistanlı öğrenciler vardı. Onlara mesela dolar üzerinden maaş gelirdi veya havale gelirdi. Ben onların işte kendilerinin veya yakınlarının resmini çizdiğim zaman dolar üzerinden bir ücret alıyordum. Öğrenci harçlığı karşılanıyordu tabii o anda. Çok sayıda resim çizdim. Çizdiğim resimlerin altına da ay yıldız yapıp yani bunun Türkiye'de yapıldığını, Made in Turkey anlamında bir işaretle koymak suretiyle kendilerine teslim ediyordum. Böyle çizdiğim çok sayıda resim oldu. Sonra memuriyete geçtikten sonra, hele hele hakimliğe geçtikten sonra portre resim çalışmayı bıraktım. Çünkü zamanım yok. Mevcut işim çok ağır. Hele hele mahkeme başkanlığı çok sorumluluk gerektiriyor. Zamanım yok ve ben portre resimden ziyade daha çok dinlendirici, daha kolay, daha böyle yeşille başlayıp biten işte ağaç, çiçek, böcek bu tür resimleri çizmeye başladım.
Rahatlatan resimler üzerinden.
Rahatlatan resimleri çizdim. Şimdi de çalışmalarımı sürdürüyorum. Yine yarım kalan bir resmim var. Yine bunu bitireceğim. Başka güzel projelerim var. Şu anda 150 kadar kara kalem çalışmam var. 50 kadar da yağlı boya değişik karışık türden tablolarım, çalışmalarım var. Toplam 200 kadar çalışmam var. Ancak bunların bir kısmı şu anda bende mevcut ama bir kısmı hediye kabiliğinden hep sipariş verdiğim çalışmalar. Şu anda onların bir kısmını temin edip sergiye götürdüm. Sergiye götürüyorum. Ancak büyük bir kısmı da eş, dost, akrabada, valilerde, kaymakamlarda, hakimlerde, savcılarda onların resimlerini çizmişim, onlara hediye etmişim. Onlar da. Özellikle emekliliğimde çok daha geniş bir zaman bulacağımı ve zamanımı da daha güzel kafamdaki projeler doğrultusunda güzel resimler çizmek suretiyle değerlendirmeyi düşünüyorum. İnşallah.
İnşallah. En çok manzara resimleri çizmeyi seviyorum dediniz. Kara kalemde de çizerken manzarayı mı tercih ediyorsunuz?
Yok, kara kalem çalışmalarımda daha çok portreyi tercih ediyorum. Portre çalışmalarımda kara kalem çalışmam çok daha yoğunluklu oldu. Renkli kalemle çalıştığım portre çalışmalarım da var. Şu anda mevcut olan da var. Bunu takdim edeceğim birazdan size. Ama özellikle memuriyet hayatı başladıktan sonra zaman darlığından dolayı kara kalem çalışmayı bütünüyle bıraktım diyebilirim. Çok böyle sınırlı sayıda bir iki tane çalıştım diyebilirim. Onun dışında genelde çalışmıyorum. Yağlı boya çalışıyorum. Manzara, peyzaj resimleri, natürmort türden resimlerim var. Portre çok az çalıştım. Bir tanesi de işte rahmetli savcımızın portresi oldu. Kendi portremi de çizmek istiyorum. Her resme ilgili olan kişinin kendi portresini çizmesi artık adetten. Ben de eskizlerini çizdim. Taslak portremi çizdim. Sadece yağlı boyayla içini doldurmak kaldı. Onu da uygun bir zamanda yetişirse meslek hayatımda, yetişmezse inşallah emekli olduktan sonra inşallah böyle bir projem var. Ama en çok istediğim şey 3 boyutlu bir resim çizmek. Zor olanı başarmak istiyorum. Bir tane çizmek istiyorum ama o da çok özel olacak.
Kendi portrenizi de görmek isteriz inşallah.
Evet, inşallah taslağını çizdim. Yani zor olan kısmını tamamladım. Duruşma sırasında cübbeyle çekilmiş büyük bir resim. Yani şu büyüklükte olacak ve yağlı boya çalışacağım. En gerçekçi bakış açısıyla kendi portremi çizeceğim ve inşallah onu da sergilerimde göreceksiniz. Aslında çok da kendi resmimi yapmak yanlısı da değilim. İnsanın hani biraz kendinden bahsetmesi gibi, kendisini ön plana çıkarması gibi olur ama öyle algılanabilir ama şunun için söylüyorum. Ressamların veya resim çizenlerin büyük bir tutumudur, alışkanlığıdır, adetidir. Kendi resimlerinde çizerler yani. Ona dayanarak ben de böyle bir şey düşünüyorum. Dediğim gibi taslağını çizdim. Şu anda bitti ve sadece uygun zamanda fırçayı elime alıp tamamlamak ve başlamak gerekiyor inşallah.
İnşallah portrenizi görmek de bizlere nasip olur.
İnşallah, inşallah. Hakimliğimi yansıtan bir resim olacak inşallah.
Bugün 4. Vergi Mahkeme Başkanı Ahmet Güler'le birlikteydik. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.